Rüzgarlar esip geçti, nice dağ dağa kavuştu. Tren yanaştı istasyona, gözüm yol çekip durdu. Mevsimler tükendi, vadideki çiçekler soldu. Yalnız sen dönmedin. Bu ne ilkti ne de son oldu. Ellerim buz kesmiş sana kavuşma hayaliyle. Dönmeyeceksin biliyorum. Derdin yok benimle. Akıyor nehir kuş misali dalmışken seyrine. Tek başımayım öksüz gibi büyüyen sevgimle. Tek şans bulamadım senin için yuva sunacak. Ne yüzüm vardı ne cesaretim sende bulacak. Çok uzaktasın, kırık kalbim emanet kalacak. Sessiz isyanımı koyu karanlıklar yutacak. Sırat köprüsünde sergüzeşt yüzünle duruşun, bakışın bakışıma meydan okurken o gülüşün, bir endamla önümden kanat çırpıp süzülüşün, elini uzatıp sonra ateşe düşürüşün. Aşkının kafesinde hasretini çekebilmek, karşılıksız sevginle bir meçhule sürüklenmek. Ne zor seçilmiş meğer yalnızlığı sevebilmek, Külhan Bey rolünde yokluğunu kabullenmek. Ben bu aşkın Ferhat'ı, sen Şirin misin acaba? Eziliyor yüreğim hayaline kapılınca. Ben garip bülbül, sen nadide beş yapraklı yonca. Hüzzam tütüyorum hüzzam, aşkının yokluğunda.